Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 22 Haziran 2020 10 numara tahminlerimi daha önce sizlerle paylaşmıştım. Bugün de sizler için hazırlamış olduğum kolonlarımı göstereceğim. Öncelikle kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize tek tek teşekkür ediyorum. YouTube'a 22 Haziran 2020 10 numara yazdığımızda 4-5 tane tahmin kanalı çıkmakta ve en çok izlenen kanal şu anda bizim tahminlerimiz. Bu yüzden hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Kanalımız açılalı bir ay oldu. Daha da iyi tahminler yapacağız. Daha da iyi sonuçlar elde edeceğiz inşallah. Şimdi kolonlarıma geçiyorum. 22 Haziran 2020'de 10 numarada sizler için hazırlamış olduğum kolonlar. Kolon 1, 2, 10, 21, 27, 36, 43, 47, 58, 65, 76. Kolon 2, 4, 11, 23, 28, 39, 44, 49, 59, 70 ve 80. Kolon 3, 6, 17, 24, 32, 40, 45, 51, 62, 71 ve 76. Kolon 4, 9, 18, 26, 33, 42, 46, 54, 64, 72 ve 79. Beşinci kolonum bu şekilde arkadaşlar. 2, 6, 10, 17, 21, 24, 27, 32, 36 ve 40. Altıncı kolonum 4, 9, 11, 18, 23, 26, 28, 33, 39 ve 42. Yedinci kolonum 6, 10, 43, 45, 51, 58, 62, 65, 71 ve 76. Sekizinci kolonum 9, 17, 26, 32, 47, 51, 59, 62, 70 ve 72. Dokuzuncu kolonum 2, 11, 24, 33, 43, 49, 62, 64, 76 ve 79.
10. kolonum 4, 17, 26, 36, 44, 51, 64, 65, 72 ve 80. 11. kolonum 6, 18, 27, 39, 45, 54, 58, 64, 4, 70 ve 79. 12. kolonum 9, 21, 28, 40, 46, 59, 62, 71, 72 ve 79. 13. kolonum 2, 11, 18, 21, 26, 32, 39, 58, 65 ve 72. 14. kolonum 4, 10, 17, 23, 28, 33, 36, 42, 59 ve 62. 15. kolonum 6, 24, 27, 40, 43, 51, 54, 64, 70 ve 76. 16. kolonum 9, 11, 26, 28, 33, 45, 58, 65, 71 ve 80. 17. kolonum 2, 6, 10, 18, 23, 27, 32, 46, 51 ve 72. 18. kolonum 2, 9, 17, 26, 27, 39, 40, 49, 58 ve 64. 19. kolonum 4, 6, 11, 21, 23, 36, 39, 46, 71 ve 76. 20. kolonum 10, 11, 27, 33, 42, 47, 59, 65, 72 ve 80. 21. kolonum 11, 17, 24, 28, 32, 40, 47, 49, 51 ve 59.
22. kolonum 44, 47, 54, 58, 62, 65, 70, 72, 76 ve 80. 23. kolonum 2, 4, 42, 45, 49, 51, 59, 64, 71 ve 79. 24. kolonum 4, 9, 18, 24, 27, 33, 40, 43, 46 ve 47. 25. kolonum 6, 9, 17, 23, 26, 32, 42, 44, 54 ve 58. 26. kolonum 2, 6, 9, 10, 21, 27, 36, 43, 47 ve 58. 27. kolonum 2, 4, 6, 11, 23, 28, 39, 44, 49 ve 59. 28. kolonum 4, 6, 9, 17, 24, 32, 40, 45, 51 ve 62. 29. kolonum 2, 4, 9, 18, 26, 33, 42, 46, 54 ve 64. 30. kolonum 18, 28, 36, 47, 65, 70, 71, 76, 79 ve 80. 31. kolonum 6, 11, 24, 26, 33, 39, 45, 47, 64 ve 72.
32. kolonum 4, 10, 18, 27, 28, 39, 40, 54, 71 ve 80. 33. kolonum 9, 11, 21, 23, 27, 32, 43, 44, 51 ve 58. 34. kolonum 23, 27, 33, 40, 45, 49, 58, 62, 72 ve 80. 35. kolonum 32, 39, 42, 47, 51, 59, 64, 65, 71 ve 79. 36. kolonum 18, 21, 26, 28, 36, 43, 54, 59, 70 ve 76. 37. kolonum 24, 32, 33, 36, 40, 46, 51, 62, 65 ve 72. 38. kolonum 23, 24, 36, 39, 46, 49, 54, 58, 64 ve 71. 39. kolonum 26, 28, 32, 39, 40, 42, 47, 51, 62 ve 70. 40. ve son kolonumda 10, 11, 17, 18, 23, 24, 27, 44, 59 ve 80. Sizler için hazırlamış olduğum kolonlarım bu şekildeydi arkadaşlar. Bu hafta 10 numarada bildiğiniz üzere 500 milyar devretmiş geçen hafta. Bu hafta ve haftaya 2 haftadan da ümitliyim. Verdiğim tahminlerin çoğunun geleceğini düşünüyorum. Hepinize bol şans diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevineceğim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize tekrar tekrar bol şans diliyorum.